Bugün eve misafir gelecek. O yüzden evi iyice topladım. Sizden sonra. Burası en sevdiğim köşe odanın. Size de göstereyim. Burası gayet sıcak bir oda aslında. Sadece şuradaki görüyorsunuz şurayı siz de. Burayı bugün bir konseptleyeceğim. En son göstereceğim. Burayı da düzelteceğim. Biraz çalıştım çünkü burada. Bugün ne yapacağımla ilgili. Evi iyice sildim. Tertemiz şu an her yer. Böreğimizi yaptım. Mantı için su koydum. Mantıyı yapacağım. Hava çok güzel bugün. Size de göstereyim dışarıyı. Bu arada ben Ankara'da oturuyorum. Çayyolu'nda. Çayyolu'nun en sevdiğim sitelerinden bir tanesi. Hava çok güzel. Manzara çok güzel. Burada. Şimdi çıkacağız. Birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. Makyajımı yaptım. Saçlarım çok kötü. Şimdi kuaföre gidiyorum ve bu kuaförden sonra saçların değişimini beraber izliyoruz. Evet, şimdi hazırlandık. Çıkıyoruz. Böreğime bakıyorum. Altını kapatmış mıyım diye her şeyimi kontrol ettim. Kapıyı örteceğim ve çıkıyorum. Ve yolda da konuşacağım. Sorry. Şimdi evden çıktık. Kapıyı örttüm. Ve buradaki bir alışveriş merkezine, Arcadium'a gidiyoruz. Evet, şimdi mükemmel bahçemiz var. Şöyle göstereyim. Arcadium'a doğru gideceğiz. Yağmur yağmış dışarıda. Ama yollar falan, toprak kokusu muhteşem. Şimdi güzel hava. Sabah çok yağmur yağmıştı. Şimdi daha güzel. Arcadium'a doğru yürüyorum. Burada güzel ve yakın bir alışveriş merkezi bize özellikle. Burada oturanların çoğu daha böyle sessiz, sakin, hani daha aile tipi, hani daha böyle site site. Evet, şu an gözlerim buhurlandı. Maske takanların en çok yaşadığı <laughs> sorun bu olsa gerek. Biraz çıkarayım maskemi. Biraz çıkaralım. Bu özelliğimiz kaybolsun. Böyle bir yol. Böyle bir evin oradan geçen bir yol. Ve bu yolun sonunda tam bakın, tam şurada Arcadium. Şimdi kuaföre geldik. Hep beraber değişimi göreceğiz.
Bir an önce gitmek istiyorsun.
Ama geç kaldım bugün, o yüzden. Yoksa daha erken gelecektim aslında.
Elimi nasıl yapayım? Tamam.
Şimdi bu saçlarımızı keseceğiz.
Şimdi markete gidiyoruz hep beraber. Ve malzeme alacağız. Evet, şimdi en sevdiğim reyona geldik. Buradaki reyonda en sevdiğimiz mantı olması lazım. Yok, tabii şurası. Şu mantılar bohça şeklinde. Şimdi şöyle bir konsept yaptım. Buraya Mudo'dan 2 tane mumluk aldım. Mumları yaktığımızda gerçekten güzel duracağını düşünüyorum akşamları. Zaten buraya büyük bir ayna yapılıyor şu anda. Bohem tarzına uygun <laughs> birazcık. Burada kullandığım bu zürafa desenli tabağın özellikle buradaki leopar detayı çok güzel. Bunu da Trendyol'dan almıştım zaten vazoyu. İçini ben hazırladım. Şimdi biraz masayı hazırlıyorum. Bitince göstereceğim. Evet, şu anda kekimizi çırpıyorum. Bunu da Karaca'dan almıştım. Şöyle gösteriyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Bu arada mantım oldu neredeyse. Şöyle göstereyim. Bence kekimin hamuru da gayet iyi. Keke 2 tane vanilya kattım. 2 tane de bir tane de kabartma tozu kattım ki o şekerli vanilin gerçekten tadını mükemmel hale getirebiliyor. Şimdi kısır için buraya birazcık bulgur ısladım ve onu bir 10 dakika şişmeye bıraktım. Şimdi mantıyı süzeceğim. Kek de olmak üzere pişiyor. Gayet çikolatalı kek. Evet, şu an mantımı hazırladım. Şimdi bekliyorum. Müzik açacağım kendime. Öncelikle şöyle bir şey var. Yıkamak için sebzeleri aşırı kullanışlı. Mado diyorum ya. Mudo'dan almıştım galiba bunu da yıkamak için. Ya da Madame Coco da olabilir. Gayet şimdi bir kısır yapacağım hızlıca ve bitecek. İşte sofra hazır.